Işe. Ula ya. Ulan hele mı var ne der kafa her şey son. Ya valla dışarıda seni bir karı bekliyormuş dedim ya. Fakat ev sahibim istemeyi Ev sahibin gelmiş demedi mi benim için? Yok. <laughs> Ulan ya seni. İlk defa karşılaş Hayruk. O beni tanımayı, ben onu tanımayı. Yalnız girayı vermezse canını nasıl Hayruk? Demek ama. Yok. Yok sağ ol. Bak yedin öyle. Ya ne oluyorsun karı? Sinirlendi mi böyle oluyorum? Korkma şincik geçer. Ya korkmasın var. Deliden herkes korkar ya. Korkma ne de? Çincik geçer. Ne geçmezse? O zaman adam vurarım. rahatlayın da. Abo. Ya nerede kaldı bu? Hoca. Niye gelmişsin ya? Öldürecek karımı. O kadar kıracım burada. Ne halin varsa gör. Hangi renk lan? Vallahi bilmiyorum. Anasını anası karışma. Satayım anasını ya. Demle mi oluyor? Demle mi oluyor? Hemen <laughs> kalkıp gidelim. Kafam yok Batı batı. Neydi, adı? Ne dedin çocuğun adını? Ne dedin sorsan benim çocuğun adını. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe diye mi yok? Oy! <laughs> ne kut belli herif. Tövbe tövbe. Ese mi olur? Benim uşağımın adı Osman'da. Osman mı? Aaaa. Sen o zaman doğrudan beni döktürebileceğine gözümden döktür. Tanrı <laughs> Kıdımda. bırak adam dedim ya. <laughs> Allah'ım ya. Ula, ne değilsin sen? Ne yani, parasız mı oturacağım? Parasız oturur, parasız gider gelirim. O benim bir idam et. Ula, işliyor musun sen? Ne demek benim bileceğimiş? Ha, buraya haraç mı yiyorsun sen? Yapma, tamam haydi, tıme, tık, tık, tık. ben tüm döktü, dur. Uy. Beni diyordu, bir de kim kadınsın ya? Kürüklü, kürüklü. Farkındaysan sinirim acık bozuldu. Ben de orada... Boş ver şimdi onu kırın. Gelelim bizim işe. Millet ne iyi ne için sen bilmiyor musun? Yo, bir götümüz kapalı yatıyor. Ben benim ayetlerim elinden tuzak var. Ha, derdin de onunla bak. Ay, nereden gördün son hani bir kutla ya? Hadi ben nasıl çay Bana şey. tohum bit demez, bana tohum bit demez. Dinle buraya. Hop buraya, insancı bir konuşmayacak. Elin oğlunla tek kutlar yalnız alacaktır. Bir tanesini <laughs> istemeyorum. İyi ki istemiyordun yani. Tam ee, Ben kaldım Bu da mı Başkasına versem parasını. Dinle, Kapre, tamam. Hadi yallah. Allah. Allah Allah Allah.